Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. on dokuz Ekim iki bin yirmi bir Salı günü günlük Covid on dokuz tablosu. Toplamda test sayısı üç yüz altmış bin sekiz yüz kırk dokuz, vaka sayısı otuz bin sekiz yüz altmış iki, vefat sayısı iki yüz yirmi üç, iyileşen hasta sayısı yirmi yedi bin üç yüz elli iki. Birinci doz uygulama aşılamada elli dört milyon dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz otuz iki, ikinci doz uygulama kırk yedi milyon beş yüz seksen beş bin sekiz yüz altmış dokuz, üçüncü doz uygulama on milyon sekiz yüz doksan iki bin yedi yüz iki. Aşılamada ilk on ilimiz Muğla, Kırıkkale, Ordu, Amasya, Çanakkale, Eskişehir, Osmaniye, Edirne, Balıkesir, Burdur mavi renklerde, Şanlıurfa hala kırmızı renk, Batman, Diyarbakır, Muş, Siirt, Mardin, Bitlis, Bingöl, Ağrı, Bayburt bunlar turuncu renkte. Günlük test ve vaka oranı ise sekiz nokta elli beş.